Evet, Cumhuriyetimizin genç öğretmenleri, bu yıl atanacak değerli arkadaşlarım, yine aktif öğrenme tekniklerini işlemeyi sürdürüyoruz kıymetli arkadaşlar. Daha önce de söylediğim bunlar hani denemelerde falan karşımıza çıkıyor. E, bilmezsek biraz da özgüvenimizi düşürebiliyor, kendimizi kötü hissediyoruz. Ya diyoruz bunlar da mı çıkıyor karşımıza falan. En azından e, bir videoyu bir kere izlerseniz olası bir sürpriz de olsa, çok küçük de e, olsa ihtimali, hani sorulma ihtimali karşımıza çıkarsa sorumuzu yapar, atanır, efendim o güzel mesleğimize kavuşuruz. Efendim bugünkü videomuzdaki kullanacağımız teknik, işleyeceğimiz teknik güç alanı analizi. Sevgili arkadaşlar, daha çok mühendislikte kullanılıyor bu kavram. Yani mühendislikte kullanılan bir kavram ama artık biz bunu öğretme öğrenme sürecinde de başladık kullanmaya. Yani öğrenme öğretme sürecinde bir problemin çözümü için destekleyici ve engelleyici faktörleri belirlemeye çalışıyoruz. Yani kar zarar bir muhasebesi yapıyoruz. Yani avantajlı taraflarımız nelerdir? Dezavantajlı taraflarımız nelerdir? Yani artı eksiği belirliyoruz. Hangisi daha güçlü? Bunu anlamaya çalışıyoruz sevgili arkadaşlar. Temel varsayımımız güç alanı analizinde değişim güçler arasındaki mücadelenin sonucu önermesidir. Yani bir değişim olacaksa güçler arası mücadeleden sonra gerçekleşecek bu değişim mühendislikte kullanıldığını söyledik. Peki buradaki savaşanlar nedir? Değişikliğe zorlayan güçler, yani destekleyici faktörler ile hareketi engelleyen engelleyici faktörler olmak üzere iki tür güç var. Yani biri sürüklüyor, destekliyor, biri engelliyor. Uygulama sırasında biz birazdan yapacağız bir uygulama, K P S S yönelik olsun istedim. Bir probleme ilişkin engelleyici ve destekleyici fok gördüğümüz noktaları belirleyeceğiz. Bakalım ne durumdayız? Hangisi daha güçlü? Bir bunu belirleyelim, ona göre bir strateji ortaya koyalım. Hadi bakalım. Temel amacımız K P S S başarısı olsun. Yani problemimiz bu olsun ya da hedefimiz bu olsun. Şimdi destekleyici faktörler nedir? Avantajın nedir? Yani seni sürükleyen faktörler nedir? Başarıyı doğuran faktörler nedir sevgili arkadaşlar? Birincisi, atıyorum sağlığın iyi diyelim ki. Sağlık iyi. Atıyorum iyi bir dershaneye gidiyorsun. Dershane. Çalışma şartların uygun. Yani motivasyonun yüksek. Atıyorum bunlar destekliyor yani K P S S başarısını. At, diyorum e, iyi kitapların var. Kitap kısmı iyi. Yani bunlar destekliyor K P S S başarısını. Efendim bir plan oluşturduğun, sadık kaldın. Yani bunlar avantajlar. Bunlar e, destekleyen faktörler K P S S başarısını, yani K P S S sınavında başarılı olmayı. E, ailenle kalıyorsun. Yemek derdin yok, bilmem ne yok. Şimdi bir de K P S S başarısı önünde engeller nedir? Atıyorum çocuk var, evlisin. Efendim atıyorum yine sağlık sorunların var. Müzmin böyle kronik sorunların var.
E, çalışma hayatı içerisindesin. Yani bunları değişik değişik örnek verdim. Bir kişinin önüne bakmadım. Yani K P S S başarısını engelleyen faktörler nedir? Engelleyici faktörler nedir? Buna bakıyoruz. Atıyorum ne diyelim? Ne olsun efendim? İşte deprem oldu ne yazık ki. Çalışamadınız. E, Türkiye'de öğretmen alım politikasında problem var. Netlik yok. Bu da çalışmanızı engelliyor. Başka ne engelliyor K P S S'yi? Evet, mahalle baskısı var. Sürekli bakkal her gün önüne çıkıyor. Daha da atanamadın mı? Hala dershaneye mi gidiyorsun? Diyor. Böyle manyaklar var. Efendim kıskanç akrabalar var. Atıyorum sevgili <laughs> arkadaşlar. Yani biz burada K P S S başarısı, yani hangisi daha güçlü bir analiz yapıyoruz. Yani bu, bunlar arasında bir güç savaşı K P S S başarısı. Bu daha güçlü olması gerekiyor. Bunların daha çok olması gerekiyor. Öncelikle destekleyen ve engelleyen faktörleri bir tablo halinde görmeye çalışıyoruz. İşte hangisi daha güçlü? Bunu belirlemeye dönük olan, genelde mühendislikte hani geliştirilen, öğretme öğrenme sürecine de uyarlanan efendim bir teknik. Tekrar edelim. Şu bizim problemimiz olsun ya da hedefimiz olsun. Bunu destekleyen faktörleri not ediyoruz. Sürükleyen efendim. Bir de engelleyen faktörleri not ediyoruz. Bakıyoruz efendim ne durumdayız? Bir maliyet analizi yapıyoruz. Güç analizi tekniğinde efendim, daha doğrusu güç alanı analizinde sizde böyle bir şeye ihtiyacınız var. Yani hani artı eksiği, olumlu olumsuz yanları görmeniz lazım. İşte hangisi güçlüyse o hani güçlü ne var onu görelim. Tabii güçlü olmasını istediğimiz şeyleri de güçlü olmaları için destekleyelim. O koşulları oluşturalım. Efendim diğer videomuza görüşmek üzere. Hoşça kalın.